Merhaba. Bugün e, biliyorsunuz ki ben sonra kalktığım videosu çekmiştim. Ve e, bugün de oruçlu ne yaptığımı göstereceğim. Vlog tarzı olacak bu aslında, vlog. E, ben <clears throat> ilk öncelikle birazcık telefona bakacağım. Ondan sonra bilgisayara bakarım ama bilmiyorum, belki bakmam. E, oyun oynarım diye düşünüyorum. Kankamı çağıracağım. Ama belki gelmez, bilmiyorum. Orasını yani. Ben onunla konuşacağım işte öyle. A V M'ye falan gideceğim. Böyle olacak bu vlog. Ee, o zaman ilk öncelikle ben odaya geçmek istiyorum. Evet, geldik. Yüzümü görün diye böyle yaptım <laughs> kameraya. Ben birazcık makyaj yapacağım. Sade olacak makyaj. Öyle çok belli olmasını istemiyorum. Evet, şunu buraya koyalım kamerayı. Evet, ilk öncelikle bunu yapalım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim ponçiklerim. Dışarıdan araba sesleri geliyor da. Of, bir ses kesilmedi ya. Evet, şimdi böyle krem süreceğim ellerime. Ve e, böyle bir sprey sıkacağım. Tamamdır. Telefonumu alalım ve salona geçelim şimdi. Bu arada Maya da burada. Ben şimdi birazcık telefona bakınacağım. Ve e, geleceğim hemen. Şöyle birazcık bakınayım ben. Evet ponçiklerim, ben şimdi geldim tekrardan. Nereden geldiysem. <laughs> E, neyse. Şimdi ben e, kankamla konuştum. Ve e, gelemeyeceğini söyledi. Ben de o yüzden A V M'ye gideceğim. Yani o yüzden A V M'ye gideceğim. Maya'yı almayı da düşünüyorum. Hatta alacağım da Maya'yı da yanıma. Evde şimdi yalnız kalmasın. Hiç kimse de gelmiyor. O yüzden. Telefonumu alacağım çantama. Evet, şimdi odaya geçmem lazım. Çünkü oradan da bir şey alacağım. Evet, burada alalım. Koyalım. Tamamdır. Şimdi Maya'yı elime alacağım ve gideceğiz.
Gel bakalım Maya. Evet, artık gidelim bence A V M'ye. Ya burası çok sade kaldı ya. Ben burayı dolduracağım ama. E, neyse ponçiklerim, A V M'de görüşürüz. Ponçiklerim, biraz erken konuştum çünkü anahtarı unutmuşum. Acaba eve nasıl girmeyi düşünüyordum bu Ponçik. Evet, anahtar burada. Evet bakalım, girsen çantaya. Tamamdır. Anahtarı unuttum ve gidiyordum. En son aklıma geldi. Kapıyı da zaten tam kapatmamıştım. Neyse o zaman hadi gidelim. Evet ponçiklerim, şimdi e, A V M'ye geldik. E, birinci kattayız. Mayacığım gel bakalım. Şimdi ben e, telefon, bilgisayar falan e, yerine gideceğim. Oradan bir şeyler bakacağım kendime. Hmm, yeni şeyler gelmiş mi diye bakacağım aslında. Hmm. Aa bak, bunun altı çok güzelmiş şu. Bu güzelmiş. Bunu alayım ben. Bunu alacağım. E, ama kamerayı almayacağım ben. Evet, bunu alacağım. E, bir dakika. Poşet verebilir misiniz acaba? Tabii ki de hemen getiriyorum. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Ee, başka ne alabilirim? Mayacığım gel bakalım kızım. Dijital saatler. Şöyle bir bakayım. Bak bu güzel işte. Ben bunu alacağım. Ee, acaba bunların ikisi kaç lira tutuyor? Ponçiklerim, e, ben bunların parasını verip geleyim. Daha iyi olur. Ponçiklerim, ben şimdi e, parayı verdim. Şimdi ikinci kata gideceğiz. Ay, ikinci kata gidiyoruz şimdi. Evet ponçiklerim, şimdi ikinci kata geldik. Ee, şimdi ben kıyafet yerine gideceğim. Kıyafet falan bakacağım kendime.
Evet, geldik. Ee, kıyafetleri falan bakacağım. Sevdiğim olursa deneyeceğim, alacağım. Ponçiklerime ben bakacağım. Ee, buradan bunu almak istedim. Mayayı da bunun içine koyacağım. Daha iyi olacak. Rahat olur. Evet, şimdi bakalım. Ben ilk öncelikle deneyeceklerimi alacağım buradan. Bir dakika, bunu da koyayım böyle. Deneyeceklerimi alayım. Bunlardan böyle iki tane var. Ben bunu deneyeceğim. Başka e, bunu deneyeceğim. Şunu ve e, bunu deneyeceğim ponçiklerim. Ya da ben bunu da deneyeceğim. Çok güzel kıyafetler ya. Şuradan şunu da alalım. Tamam. Şimdi ben deneyeceklerimi içinden çıkartıp geliyorum. Ponçiklerim, deneyeceklerim bunlar. Ben hepsini deneyip e, göstereceğim size. İlk öncelikle bunu deneyeceğim. Bakın. Bu güzel olmadı ya. Ben bunu beğenmedim. Bunu almayacağım ponçiklerim. Ponçiklerim bu güzel oldu. Bunu alabilirim. Almayacaklarımı da e, şöyle koyayım kenara. Şimdi sıradaki deneyeceğim kıyafet bu. Bunu deneyelim. Bu e, güzel oldu gibi. E, bunu da alayım ben. Ya da yok, bunu almayacağım ben. Belki daha sonra alırım. Buna ben bayıldım. Bunu kesinlikle alıyorum. Alacaklarımı buraya koydum. Bu da bana çok güzel oldu. Ben bunu da alıyorum. Ve son kıyafette. Bunu da beğendim. Bunu da alıyorum. Yani alacağım kıyafetler şöyle bunlar. Bir dakika göstereceğim hemen. Alacağım kıyafetler bunlar. Ve almayacağım kıyafetler ise bunlar. Bunları yerine koyacağım ve bunların parasını ödeyeceğim. Hemen geliyorum. Evet ponçiklerim, ben parasını ödedim. Maya. Maya nereye gidiyorsun? Gel bakalım buraya. Öf, tamam sen orada dur. Şimdi ben parayı ödedim ponçiklerim ve artık e, eve gidelim. Çünkü e, oruçlu oruçlu bu kadar gezdiğim yeter bence. Başka hiçbir yere gitmeyeceğim. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet ponçiklerim, geldik. Evet, Maya da hemen gitti. Şimdi odaya geçelim. Bu arada ponçiklerim, ben Instagram'a A V M'de fotoğraf çekindim. Onları attım. Yani atıyorum da atacağım. Evet, şimdi ben kıyafetlerimi filan yerlerine dizeceğim. Bunları filan. Yerlerine dizip geliyorum. Evet ponçiklerim, ben eşyalarımı yerine dizdim böyle. E, şimdi ben bunu çöpe atacağım ve e, çantamı da yerine koyacağım. Evet, bunu da çantamı da koydum. Tamamdır. Maya uyumaya gitti ponçiklerim. Ponçiklerim, e, bu da burada bitiyor. Yani bence bayağı uzun oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.